Evet, İngiltere'den gelmiş bisikletle. Devasa bir bisiklet. Yani insan değil bunu şeytan bile süremez ama bu arkadaş nasıl sürüyor bisikleti çok merak ettim. Köpeği var bir de yanında. Bütün çadırı,
Abi şeyde çek.
bisikleti, bisikletin yüksekliğini, yüksekliğine bakın. Coşkun Gezpam şöyle.
Abi geldi.
Bak. bir seksen bir kere bir kesin yüksekliği var.
Ne olacak onu anlatmaya çalışıyorum.
Binmek bir dert, inmek ayrı bir dert bizim için ama o bayağı bayağı işi götürmüş.
Bunu da çek. Kulübeyi de çek abi.
Kö bir de köpeği var.
Kulübeyi de çek abi.
Bak köpeğin yuvası bu da.
<laughs> Aynen.
Bu da bahşiş kutusuymuş. Bahşiş kutusu.
Bunu da çek. Eşyayı da çek.
Bir, bir, biraz da egzersiz falan yapmış arkadaş.
Biber gazımız var.
Ya, güvenlik için de biber gazı koymuş bir tane kendine. İngiltere'den gelmiş şu an Edirne'de.
Abi korna da var orada. Kornayı da çek. Kornamız da var orada abi.